İyi günler arkadaşlar. Sosyete Kadınlar YouTube kanalıma hoş geldiniz. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Bugün sizlere çıngıldak tavşan yapacağız. Amigurumi de yapmaya başladım. Birkaç tane yapmıştım. Kolay bir biçimde nasıl olacağını anlatmaya çalışacağım. Bunun için Ören Bayan'ın Madame Coton ipini kullanıyorum. Bunu beyaz yapmıştım. Bu sefer griden yapacağım. Bir de aynı markadan yine pembe ipimiz var. İki renkten uygulayacağız arkadaşlar. Bunun içinde 2 numara tığım var. O şekilde başlıyoruz. Bunun için bir de boncuk elyaflarımız var. Şu şekilde kilitli gözlerimiz var. Daha güvenli, emniyetli gözlerimiz var. Şu şekilde. 5 santimlik halkamız var. Ve bir tane de çıngırağımız var arkadaşlar. Bunun için ilk önce şu kısımdan başlayacağız. Halkanın etrafına yapıp dikeceğiz. Bunu 26 tane zincir çekerek yapmaya başlıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26. Şimdi buradan geriye iki tane zincir atlayarak 24.süne sık iğne batarak başa kadar çıkacağız. 24 tane sık iğne yapacağız. 1, her çektiğimiz zincire batacağız. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Bu arkadaki olan ipimizi de şu şekilde alarak onu da içine örelim. Onu da kaybetmiş olalım. 21, 22, 23, 24. İpini de biraz daha çekersek. Şimdi diğer sırasına geçerken 2 tane, 3 tane zincir çekerek bu kısma trabzan yaparak 24 tane yapacağız. İki defa da çekiyoruz. Üzerine bir tane alıp her yapmış olduğumuz sık iğnenin üzerine batacağız. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24 tane trabzanımız oldu. Şimdi buradan yine geriye döneceğiz. 2 tane zincir çekiyorum. Geriye dönerek yine buraya 24 tane sık iğne yapacağız. 1, 2, 3, 4, 5. Şimdi arkadaşlar bunu başa kadar gelip sık iğne yapıp tekrardan yine buradan ters geri dönerek yine aynı şekilde trabzan yapacağız. 24 tane halkamızın kenarına olan işlemimiz bitecek. Ben şimdi bunu yapıp size geleyim. Evet, 24 tane sık iğnemizi ve 24 tane trabzanımızı yaptık. Yine devam edelim. Bunu burada bitireceğiz. Buraya bir tane zincir çekerek şu şekilde ipimizi biraz uzun bırakarak dikmek için ipimizi çekip bıraktık. Şimdi şöyle etamin iğneleri vardır. Onlardan bir tane elimizde alıp iğne ipimizi geçirerek halkamıza bunu dikelim. Evet. Şimdi bunu dikerken şu şekilde halkamıza saracak şekilde başlayacağız. Zaten buradaki sık iğneleri var. O sık iğnelerinden şu şekilde birbirinden geçirerek sıkı bir şekilde yaptık mı olacak arkadaşlar. Biraz gergin gibi ama her ilmeğinden alıyoruz ve ipimizi gerdiriyoruz, sıkıyoruz. Zaten bunların yerleri belirli. Şu şekilde.
Her sık iğnemizden geçiriyoruz. Bu dikme işlemini iki defa yapacağız. Sağlam olsun diye. Zaten diktikçe kendisini toparlıyor. Bu şekilde başa kadar gelelim. Oradan buraya da gelelim. İpini saklama işlemini de göstereceğim. İkinci katını da geçtim dikerek daha sağlam olsun diye, kopup sökülme olmaması için. Şimdi burada en başında şu şekilde bir tane düğüm yapıyoruz, sıkı bağlanması için. Buradan da ipini kopartmadan şu şekilde içinden geçirerek içine saklıyoruz. Yine aynı yerinden iğnenizin aldığı kadar, geçirebildiğiniz kadar geçiriyoruz. Yine fazlalığını keseceğiz. Bu kadar yeterli. Şimdi buradan kesiyoruz. Ve yapmış olduğumuz bu halkanın kenarına diktiğimiz yeri şu şekilde iç kısmına getiriyoruz. Üzerinde kalmayacak. Tavşanın kafasını da yaptıktan sonra bu kısma onu da dikeceğiz.